Aferin sana Yağız. Atlar çok iyi öğrenince koşarlar.
İsmim Ebu Bekir Söylemez, Dadaş Atı Spor Kulübü'nde oynuyorum. 2008 yılında kuruldu Cirit. Tabii o zamanlar bizim yaşımız tutmuyordu ama ben 2012 yılından beri oynuyorum. Bugünkü maç Sancak Atı Spor Kulübü ile birlikte aramızda oynayacağız. Bir antrenman maçı, bir yenme yenilme final maçı değil, sadece antrenman maçı. 9. ayda Eylül ayında başlayacak bu puanlı ciritlerimiz. Şimdi Cirit Sporu ile bilgi şu şekilde verebilirim. Yani bu 8 kişiyle oynanıyor. Bir kişi yedek kalıyor. 7 kişiyle oynuyor karşı rakiple birlikte. 45'er dakika oynuyoruz. 45 dakika birinci yarı, 45 dakika ikinci yarı oynuyoruz. Birinci ligde oynuyoruz kulübümüz. Geçen yıl çıktık antrenman şeylerini. Geçen yıl ikinci ligdeydik. Geçen yıl Balıkesir Sındırgı ilçesinde oynamış olduğumuz kulüpler arasında birinci olarak çıktık. Erzurum ilinde de birinci olarak çıktık. Ondan sonra birinci lige işte bu sene nasip olursa şampiyona oynamak istiyoruz. Oynuyoruz da olacağız da.
Dadaşat son 15 saniye. Dadaşat Spor Kulübü. Sancak Spor Kulübü oyuncusu oyun alanda rakibinin atmış Dadaş Attı Spor Kulübü.
Dadaş attı, rakibinin attığı ciridi havada yakalayarak artı 3 puan.
Ben İliceliyim. Oynattım. 7-8 sene başkanlık yaptım, yöneticilik. Güzel maç oynuyorlar. Fakat düstur yok. Saha tozun içinde. Biraz düstur olmaz, yazıktır bu millete. Hem millet tozun içinde, hem hayvanlar tozun içinde. Senin için ne ki bir saat evvel sulayaydın.
Sen mi konuşacaksın? Sen mi konuşacaksın? Gel.